Sukulent ve kaktüs dünyasından iyi günler arkadaşlar. Bugün ben bu güzellikle ben size bu videoyu açmak istedim. Ve çiçeğini ben size göstermek istedim. O kadar güzel açmış ki. Baksanıza arkadaşlar, daha var zannedersem bayağı açacak. Baksanıza hepsi tomurcukta. Ay çok güzel. O kadar güzel bir sarı ki. Baksanıza arkadaşlar, zannedersem bazıları bu güzel kaktüse altın fıçı diyorlar. Şurada zannedersem yavrulama falan da oluyor arkadaşlar. Şöyle bir yakına alayım, bakar mısınız? Bu yavrusu zannedersem. İlk defa bana yavru verecek arkadaşlar. Şurada şu güzelliği de size göstereyim. O kadar büyüdüler ki. Baksanıza maşallah. Çok büyüdüler. Bu sarı tavşan kulağı zannedersem arkadaşlar. Şu da beyaz olan. Baksanıza. Evet, şu da beyaz. Bu da kırmızı olan. Bu bayağı büyümüş, bayağı. Baksanıza arkadaşlar. Şöyle. Bu da sütun kaktüs zannedersem. Şu anacı arkadaşlar, şu da iki tane bebe geçen sene bana verdi. Bu sene daha bekliyorum da bakalım. Bu ikisi ikiz olarak geçen sene yavruladı arkadaşlar. Şu çiçekte çiçeğini vermek üzere. Bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakın bir. O kadar maşallah büyüdü ki. Yakına alayım da. Şöyle. Çok büyük arkadaşlar. Bir avuçtan daha büyük bir kaktüs. Şu şöyle. Bakar mısınız? Şunlar bayağı büyüdü. Bayağı büyüdüler. Yani şu iki tane bebek verdi. Baksanıza arkadaşlar, o kadar güzel ki. Şurada iki tane bebek. Şu yılan kaktüsü arkadaşlar o kadar çok tomurcuk verdi ki. Bebek verdi ki baksanıza her yerinde bebek var. Her yerinde. Şöyle. Bu da her yerden bebek vermeye başladı. Bakar mısınız? Şu beyin kaktüs. Şu. Bu da güzelleşmeye başladı. Bu da benim leş kaktüsüm arkadaşlar.
O kadar dayanmıyorum ki, dayanamadım ki. Yere bile ektim arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu benim yerde ektiklerim. Bakar mısınız? O kadar güzelleştiler ki. Görüyorsunuz. Aynı. Bakın arkadaşlar. Şimdi gövdeden bebek vermeye başladılar. Şöyle. Şu da benim pıtırcığım arkadaşlar. Yere ekmiştim. Bu yabani otlar arkadaşlar, ayıklıyorum. İstemsizce yerde oldukları için. Bakar mısınız? Şöyle. Ve resmen renk cümbüşü. Şu da benim domatesleri bile aralarında ekmişim. Baksanıza burada da bir kaktüs var arkadaşlar. Şurada. Bakar mısınız? Her yere ekmişim arkadaşlar. Böyle yok böyle bir aşk bence. Şurada bir kaktüsüm var. O da zannedersem şöyle tomurcuk vermeye başladı. O da çiçeklenecek arkadaşlar. Şimdi şöyle. Yok öyle bir büyüklük maşallah. O kadar büyük ki arkadaşlar, kadraja alamıyorum. Baksanıza. Şöyle. Şuraya ektim. Şimdilik bakar mısınız? Bonsai'ye dönüştü. O kadar güzel ki. Şimdi bu güzelliği ben size göstereyim. Hep geldiğimde hayran kaldım arkadaşlar. Bakar mısınız baldime? Bakar mısınız? Yok böyle bir renk, yok böyle bir güzellik. Bu yerde bu hale geldi arkadaşlar. Yere ekmişim bir de. Bir de yere ekmişim. Bakar mısınız? Şöyle. Kara lahana bile var arkadaşlar. Kaktüs. Ne olursa elime ne geçerse ekiyorum arkadaşlar. Baldinin güzelliği. Kaktüslerim. Baksanıza arkadaşlar.
Susuyorum arkadaşlar. Emin olun bakarken keyifle, keyifle, o kadar keyifle çekiyorum ki unutuyorum. Şunu böyle bir çekeyim, bakar mısınız? Şu prenses çamı. Şöyle arkadaşlar, hepsini ben size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Buz çiçeğim. Bu çiçeğin arasında muhteşem bir grapto. Şöyle. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Hepsi yere ektiklerim. Şimdi baksanız arkadaşlar. Bakın yerde o kadar güzelleştiler ki. Bu da kaktüsüm arkadaşlar. Şu mavi aşkın gözyaşı. Baksanız arkadaşlar. Şu otların arasında. O kadar keyif alıyorum ki, o kadar keyif alıyorum ki onların bu hallerine. Baksanız arkadaşlar. Elime ne geçiyorsa ekiyorum. Otların arasında baksanıza. Temizliyorum arkadaşlar. Her hafta temizliyorum. Ama işte yerde oldukları için, benim yeri peyzajım olduğu için. Bakar mısınız? Hemen otlanıyorlar arkadaşlar. Hemen ot oluyor. Şöyle. O kadar güzelleşti ki prenses camım orada. Baksanıza. Saksıya koyarsan o kadar güzel olmaz ama yere normal toprağa ekersen o kadar güzel olur. Tabii ki tavuk gübresi veriyorum arkadaşlar. Baksanıza. Yok böyle bir güzellik. Moral arkadaşlar. Çok güzel bir moral veriliyor. O kadar, o kadar güzel bir moral ki. Bakar mısınız? Bakmaya kıyamıyorum. Maşallah, subhanallah. Emin olun bakmaya kıyamıyorum. Bir size de bir göstereyim dedim arkadaşlar. Bu güzellikleri siz de görün. Baksanıza, o kadar güzel çiçeklerini vermiş ki kıyamıyorum kopartmaya. Öyle bıraktım arkadaşlar. Şunu da bir yakına alayım. Böyle arkadaşlar. Size de bu güzellikleri çekmek istedim.
Pıtırcığım o kadar güzelleşti ki de çiçek veriyor. Baksanıza. De çiçek de veriyor ya. Bu yok, bu mutluluğun tarifi yok arkadaşlar. Gerçekten bu mutluluğun tarifi yok, olamaz. Şunu da bir göstereyim arkadaşlar. Hepsi bir arada. Hepsi bir arada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepsi bir arada. Bu güzelliklerin tümü. Bakar mısınız? Şöyle. Bunlar da pembe graptolarım arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Bu çekimin sonuna geliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten her şey bir emektir. O kadar güzel. Herkese tavsiye ederim bu güzellikleri. Moral bulmak istiyorsanız gerçekten arkadaşlar bu güzel hobiyi edinin. Edinin, gerçekten tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Şu güzellikle bitiriyorum. İyi günler arkadaşlar.